Merhaba, programa hoş geldiniz. Bugün şansım askerlerden, komutanlardan açıldı. TikTok'ta Cihat Yaycı'nın üniformasının satılıp satılmadığını, kiraya verilip verilmediğini konuştum. Burada da Hulusi Akar, eski Genelkurmay Başkanı, eski Milli Savunma Bakanı, onu konuşacağız. Önce onun bir söyleşisini, konuşmasını bir toplantıda, böyle ilginç bir toplantı, kahvaltılık bir toplantı gibi gözüküyor. Onu vereceğim size bir ses kaydı olarak.
Eğitimin amacı ne? Eğitim bilgi değil arkadaşlar. Bilgi üniversitede oluyor. Bilgi meslekte oluyor. Eğitimin amacı bir, Allah korkusu, iki, kuldan utanma. Eğer biz 4-12 yaş arasındaki insana, çocuklarımıza Allah korkusunu verirsek, Allah'tan korkmayı, kuldan utanmayı verirsek, efendim vatan sevgisini verirsek, millet sevgisini verirsek, bayrak sevgisini verirsek, bu başkaları için iyilik yapmayı öğretirsek ve diğer milli ve manevi değerlerimizi onlara yüklediğimiz takdirde ondan sonra bu çocuk nereye giderse gitsin, dünyanın neresine gitsin, bu çocuktan korkmayın. Eğer bu verilemezse, ki bazı sıkıntılarımız var eğitimde bizi yakından bildiği gibi, ve şunu gördüğümüz tablo olur. Bu sefer ateistle mi uğraşacaksınız, deistle mi uğraşacaksınız, LGBT ile mi uğraşacaksınız, uyuşturucuyla mı uğraşacaksınız, şaşırırsınız. Şaşırırsınız. Ve ondan sonra başlıyoruz. Efendim savcı nerede, polis nerede? Arkadaşlar savcıyla polisle bu iş olmaz. Savcıyla polisle bu iş olmaz. Bu işin adı, bu işin başı, bu işin efendim ilacı eğitim, eğitim, eğitim. Bunu verdik, verdik. Veremedik, kendi çocuklarımız dahi bize yabancılaşıyor. Kendi torunlarımız dahi bize yabancılaşıyor. Ve biz böyle bir şey gibi müzedeki bir varlık haline dönüşüyoruz. Siz bir şeyler söylüyorsunuz ama çocuklar hiç anlamıyorlar. Siz söylediğinizi zannediyorsunuz. Ve dolayısıyla bu konuda, başlangıç konusunda, inanç konusunda devlet olarak, millet olarak, kişi olarak, aile olarak ne yapmamız lazım? Her şeyi yapmamız lazım. Şimdi diyoruz ki bir misal olsun diye. İsviçre'de kanunla her şey olmaz, onu demek istiyorum. Herkes devletin üstüne atıyor. Devlet, devlet, devlet. Önce bir ana kucağı. Arkasından okul. Ve arkasından çevre. Şimdi analar çok veballi. Çok veballi. Çocuklar küçükken ya daha sabah namaza kalkamaz, daha okula gidemez, daha bilmem eğitime gidemez, camiye gidemez vesaire. Yatsın uyusun. Babası gitsin diyor, anası gitmesin diyor. Bunu diyen anne aradan 10 sene geçiyor, 15 sene geçiyor. Çocuk 18 yaşına geliyor, laf dinlemez oluyor. Bu sefer de ben bu çocuğu ne yapacağım diyor. Ya birader sen o ablacığım bunu başında sen bunu düşecektin. Başına düşecektin bunu. Yani bunu bizim mutlaka çocuklarımıza milli ve manevi değerlerimiz, herhangi bir tasnif yapmıyoruz. Herhangi bir siyasi mesele değil bu, zihniyet meselesi. Eğer bu topraklarda yaşıyorsanız, bu memleketin evladıysanız kişilik ve kimlik. Kişilik insanlık. Kimlik de mensup olduğunuz milletin, mensup olduğunuz dinin, mensup olduğunuz topluluğun milli ve manevi değerleri.
Bunlar nasıl verilecekse bunu vermek lazım. Bununla alakalı bazı biraz böyle kaba, geniş, daha tam böyle milimetrik olmamakla beraber değerlendirmeler var, ölçümler var. Diyorlar ki çocukların yetişmesinde %40 anne baba, aile, %20
Evet, dinlediniz. Ne kadar şaşırdınız bilmiyorum. Bu insan Genelkurmay Başkanlığı yapmış bir insan. Şimdi geçen gün 3 tane kadın öğrenci harp okullarını birincilikle bitirdiler ya. Televizyon programlarından birinde şöyle bir şey konuşuldu. Harp okulunu birinci bitirenlerin çoğu Genelkurmay Başkanı oluyor diye. Ama çok enteresan değil mi? Hulusi Akar Harp Okulu mezunu değil. Normal liseden, düz liseden mezun. Kimin okul ve sınıf arkadaşı Abdullah Gül. Kimin okul ve sınıf arkadaşı Fehmi Koru. Abdullah Gül İngiltere'de üniversitede yüksek lisans ya da doktora tezi hazırlarken Exeter'e giden kim? Hulusi Akar. Kaç gün kalmış? 40 gün kalmış. Rütbesine tabii sadece Abdullah Gül değil. Fehmi Koru da o sırada orada. Bir isim daha var. Dördüncü isim. Onun şimdi adını unuttum. 40 gün kalmış. O dönemin üsteğmenlik yıllarında, yani 1980'ler 80'den 90 arası olması lazım. Hulusi Akar belki de daha sonra, tam bilemiyorum. O maaşla 40 gün İngiltere'de kalabilir miydi? Mümkün değil, kalamazdı. Şimdi diyor ki okulda bilim öğrenemezsin diyor. Sen üniversitede bilim öğrenirsin. Okulda Allah'ı öğreneceksin. Okulda işte büyüklerine saygıyı bilmem neyi öğreneceksin. Başka bir şey öğrenemezsin. Nasıl verecekler bunu? Onu gerçekten ben bilmiyorum. Mesela ilkokula başladın. Eskiye göre hesap edeyim ben. Beni yormayın. 5 sene. Ortaokul 3 sene. Etti 8. 11. 3 de lise 11 sene. 11 seneyi mesela nasıl, dini nasıl anlatacaksın? Allah'ı nasıl anlatacaksın? Bütün hepsini 3'e 4'e falan bölüp işte Hazreti Muhammed'in yaşına göre herhalde öyle yapacaklar. İlkokul 1. Gerçi Kur'an kursuna da göndermiyor, ezana da gitmiyor falan filan, aman namaza da kaldırmıyor. Annelerin vebali büyük diyor. Ben böyle bir utanmazlık görmedim. Ben böyle bir dehşet bir şey görmedim. Benim merak ettiğim, harp okulundan bile mezun olmayan, düz liseden askerliğe gelen kişi nasıl oluyor da bu kadar terfi edip orgeneral ve genelkurmay başkanı oluyor? Eğer 12 Eylül sonrası işte o Kenan Evren döneminde Kenan Evren Kur'an-ı Kerim elinde miting alanlarına çıkıp eğer mitingde bir ayet okumasa, bunlar bir hazırlık olmasa bugün Hulusi Akar kurmay olabilir miydi? Gerçekten merak ediyorum.
Kurmay oldu diyelim. Albaylıktan öte Tuğgeneralliğe gelir miydi? Bilmiyorum. Bu kadar dönem bu liselerin hiçbir önemi yok. Allah'ı öğreneceksiniz, dini öğreneceksiniz diyen bir insan bu kadar sene nasıl böyle bir terfi aldı? Nasıl bir sistem kurmuş? Herkes diyor ya işte tırnak içinde FETÖ'cüler şunu çaldı, bunu çaldı, sorular gitti, geldi, şöyle tayin oldu. İşte Kemalistler emekli edildi bilmem ne falan filan. Sonra ne oldu? 15 Temmuz oldu. Bütün tırnak içinde NATO'cular, FETÖ'cüler, Atatürkçüler, her şey falan filan atıldı ordudan, belli bir kesim kaldı. Daha çok Ergenekon, Şangay Beşlisini savunan kısım kaldı falan filan. Peki bu son yapılan terfi olayı ve emekli olayı nedir? Yaşın. Neye göre yapıldı? Ben tanımıyorum tabii, onlar birbirlerini tanıyorlar. Emekli edilmiş ya da daha önce emekli olmuş komutanlar hep beraber bu sefer de Atatürkçüleri bekleme süreleri varken emekli ettiler demediler mi? Basın bunu tartıştı mı? Hayır, tartışmadı. Cem Küçük bunu konuştu mu? Hayır, konuşmadı. Peki dün televizyonda böyle bir dehşetengiz açıklama niye hiç konuşulmadı? Sadece Narin'in ölümü üzerine konuşuldu. Narin'in ölümü herkes gibi beni de çok derin etkiledi. Ama ne Narin'in ölümü bir öldürülmesi bir ilk, ne de son olacak. Bu toplum böyle olduğu müddetçe işte ben cenazeyi gömdüm, ondan önce de sonra da gittim namaz kıldım diyen eğitim işte bu Hulusi Akar'ın söylediği eğitim. Ve bu insan askeriyenin genel en son adamını üstlendi. Bu Türkiye'nin bütün savunmasını bakan olarak elinde tuttu. Bundan soruldu. Başında da milli var. Milli nerede var? Bir eğitimde var, bir savunmada var. Ne yazık ki Süleyman Soylu için üzülüyorum. Milli İçişleri Bakanlığı diye bir şey yok. O İçişleri Bakanlığı olarak var. Ya da Dışişleri Bakanlığı milli değil ama savunma milli. Peki eğitimini nasıl aldı da? Şimdi Hulusi Akar bunu söylediğine göre annesinin vebali yoktur. Namaz kılmaya başlamıştır. Zaten emekli olur olmaz 3 milyona cami yaptıran ben değilim o. Ama ne yalan söyleyeyim, ben Hulusi Akar'ın söylediğini davet olarak kabul ettim. Sonra da diyor işin yoksa diyor bunlar ateist oluyor, bunlar deist oluyor, bunlar LGBT oluyor, bunlar bir şey daha oluyor dedi ama onu unuttum şimdi, hepsini aklımda tutamadım. Siz İsterseniz geri sarıp bakarsınız. Ben ateistim. Hadi beraber tartışalım bu seni söylediğin. Sadece eğitim sistemini tartışalım. Yaptığım başka saçmalıkları 15 Temmuz gecesi ben tutuklandığımda, gözaltına alındığımda şuydu buydu falan filan bu palavraları bırakıp bunu konuşalım. Ateistliği ve dini konuşalım. Yani bu nasıl bir şeydir? Bu Erdoğan'a yakın mıdır? Erdoğan'a yakın olsa başka devam ederdi ya da ne yalan söyleyeyim, Abdullah Gül'den bu kadar eski arkadaşlığından sonra Erdoğan'dan yakın olur muydu? Cümleyi tam şey yapamadım. Fehmi Koru ve Abdullah Gül'den can ciğer kuzu sarması olan birisi. Peki isterse dava açsın, hiç umurumda değil. Abdullah Gül böyle bu kadar aptal bir konuşma yapar mıydı? Abdullah Gül'ün bunlardan farkı, bu bütün dört kurucudan farkı buydu sanıyorum. Abdullah Gül siyaseti çok iyi bilen birisi. Ve ben Abdullah Gül'ün korkak olduğuna ve kaçtığına inanmayanlardan bir tanesiyim. Bir gün kendisi ve eşi Erdoğan'ın kendisini kimler üzerinden tehdit ettiğini açıklayacaktır. Kimler üzerinden? Helikopterle kimler gitti Abdullah Gül'ün evine? Niye birdenbire Abdullah Gül yerine Erdoğancı oldu? Nasıl bir çıkar ilişkisi vardı burada? Onun için bu kadar tehlikeli bir şey son yıllarda görmedim ama bu kadar utanç verici bir şey de görmedim. Yani çocukluğumdan beri çok komutan tanıdım. Babamın sınıf arkadaşlarını tanıdım. Hepsi babam gibi üsteğmenlikten sonra orduyla ilişkisini kesmedi. Albaylar, generaller gördüm. Bazılarını tanıdım, bazılarını hiç tanımadım. Bazılarını iyi ki tanımadım. Bunlardan bir tanesi Nurettin Ersin'di. Tabii şöyle bir şansım vardı tanımamakta. Tanıdığım babamın sınıf arkadaşları ya da bir alt sınıf, bir üst sınıf arkadaşlarının hepsi emekli olmuşlardı. Emekli olmadan önce onlar da Aziz Nesin'e selam vermiyorlardı. Ya da askeriyedeki adıyla Nusrat, Kıllı Nusrat'a. Evet, bu arada babamın askeriyedeki lakabını da söylemiş olayım. Kıllı Nusrat'a selam vermiyorlardı. Kendileri de emekli olduktan sonra, bir takım gerçekleri gördükten sonra selam vermeye başlamışlardı. Mahalle komşumuz bile vardı aralarında. Ama ne yalan söyleyeyim, hiçbiri böyle değildi. Peki hani işte şeyle girdiler, işte sınav sorularını çaldılar, girdiler falan. Hulusi Akar ve arkadaşları nasıl girdi bu orduya? Hadi girdiler, nasıl farkına varmadan o kadar dinci oradan uzaklaştırırken? Bakmayın siz bir sürü insanın dindarlar uzaklaştırıldı dedin. Hayır, dinciler uzaklaştırıldı. Ben şimdi merak ediyorum. Eğer Erdoğan'ın istediği gibi bir noktaya doğru gidersek, hilafet gelirse Halife Hulusi Akar mı olacak, Erdoğan mı olacak? Ne diyor Hulusi Akar?
Halifelik zamanında hilafetten yönetilirken Osmanlı eğitim böyle miydi acaba? Çocuklar üniversiteye kadar coğrafya, fizik, kimya, biyoloji, edebiyat falan öğrenmiyorlar mıydı acaba? Ya da Hulusi Akar madem öyle niye düz liseye gitti de, sanıyorum Kayseri Lisesi mi ne oraya gitmiş. Niye oraya gitti de o dönemde İmam Hatip vardı, oraya gidip de oradan Diyanet İşleri Başkanlığı'na, şeye söyleyin adını, İlahiyat Fakültesine geçmedi? Niye Diyanet İşleri Başkanlığı'na doğru yol almak varken Erdoğan'ın Diyanet İşleri Başkanı olabilirdi. Ama ben diyorum hadi ben ateistim, gel tartışalım. Gel gerçekten tartışalım. İstiyorsan dini tartışalım, istiyorsan 21. yüzyılda artık nelerin konuşulması gerektiğini, dünyada nasıl bir eğitim alındığını ve o eğitim alan ülkelerin nasıl adım adım fersah fersah ileriye doğru gittiğini ve istersen bir de anne olsun programda. Çocuklarını biraz daha uyusunlar diye namaza kaldırmayan annelerden olsun istersen. Bir de nasıl bir erkek toplum çocuğu, baba istiyor mu anne istemiyor diye. Bir arkadaşıma gönderdim, bunu izledikten sonra bunlar ne içiyorlar ya dedi. Bilmiyorum dedim. Bunlar da içki yasak ya da uyuşturucu yasak. Ha, uyuşturucuyu söyledi, sonra uyuşturucuyla karşımıza çıkıyorlar dedi. Valla senin Genelkurmay Başkanlığı'nı gören bir insan, senin Milli Savunma Bakanlığı'nı gören bir insan, yani ya bir şişe açar önüne kor ya da bir tane sarar yani. <laughs> Benim aklıma başka bir çıkar gelmiyor. Ya da üçüncü yol var ama o çok tehlikeli, yakalanırsan kötü. Senin söylediğinin IŞİD'den farkı yok. Normal İslamiyet'i savunan gibi birisi olarak konuşmuyorsun. Çok merak ediyorum mesela İran Genelkurmay Başkanı böyle bir açıklama yapabilir mi acaba? İran yapabilir mi? Afganistan yapabilir mi acaba? Ya da bu son Afganistan'daki yönetim değişmeden önce, yani sonuçta gene de çok modern bir ülke değildi yani siyasi yaşam olarak. Orada böyle bir şey yapılabilir miydi acaba? Ya da İslamiyet'i almayalım yani Amerika eğitim yerine Katoliklik, Protestanlık, işte evangelizm falan filan bunları oradan sonra üniversiteye gidersiniz canım. Bir İsa'yı, Meryem'i bir şeyi tanıyın, yani bilmem kilise tarihini, işte Haçlı seferlerini bir öğrenin falan filan diye bir şeyden sonra üniversiteye gidebilir miydi? Doktor olabilir miydi? Nasıl olacak yani okulda bilgi öğrenemezsin. Neyi öğrenirsin okulda? Sen nasıl bir gerizekalısın diyeceğim ama dilim varmıyor, demeyeyim hadi.
Ve seni terfi ettirenler nasıl bir grup? Daha altında, altyapında, ya altyapında demiyorum, senin aşağı bölümünde nasıl öğrenciler yetişti acaba? Çünkü sen buranın en üst rütbelerine gel. Ordu komutanlığı yapmadan Genelkurmay Başkanı olan nadir. Var mı başka bilmiyorum. Birinci Ordu Komutanlığı, ikinci Ordu Komutanlığı, üçüncü Ordu Komutanlığı hiçbir şey yok. Genelkurmay Başkanı oldu. Kim yaptı? Hangi güç yaptı? Atıyorum kendisinden zannedip Fethullah Gülen ekibinin ağırlıklı olduğu dönemde olmuş olabilir misin acaba? Bu nasıl bir şeydir ya? Ben pes ettim yani. Pes ettim derken yani tabii pes etmeyeceğim hiçbir zaman. Yaşadığım sürece ağzım laf yaptığı ve bir, ne bileyim ben Alzheimer falan olmadığım sürece buna devam edeceğim bu programlara. Ama mutlu olduğum bir şey var ki şaşırmıyorum. Şaşırmıyorum, bunlardan daha çok çıkacak. Ne olacak? Cübbeli amiral yok muydu? Cübbeli amiral ne diyeceğimi, yani ne diyeceğimi biliyorum da söylemek istemiyorum. Saçma sapan davalarla uğraşmak istemiyorum. Peki bu açıklamanın üzerine Türkiye'nin başkomutanı Erdoğan bir açıklama yapacak mı acaba? Ben nasıl oldu da bu adamı bir AKP'den bakan yaptım, işte Genelkurmay Başkanlığı'nı onayladım diyecek mi acaba? Onun Genelkurmay Başkanı Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığına mı geliyor? Ya son başbakanlık dönemi ya da Cumhurbaşkanlığına geliyor. Abdullah Gül'den eğer onun dönemine geliyorsa Abdullah Gül'den bu kadar kavgalıyken nasıl kandırdım da o helikopterle onları oraya gönderdim? Bütün bu soru işaretleri var mıdır? Hala AKP disiplin kuruluna verilecek midir, verilmeyecek midir mesela? Ama verilmeyecektir çünkü milli savunma, iki milli bir felaket. Milli Eğitim Bakanı'nın da yapmak istediği, ona bir soru soruyorlar, şeriatı savunuyor musunuz diye. Keşke şeriatı bilsem de savunsam diyen bir Milli Eğitim Bakanı. Böyle bir ülke nereye kadar gidebilir? Böyle bir ülke ateist, deist, LGBT, LGBT. Şimdi yani gerçekten söylemek istemiyorum. Onun için programı burada bitirmek istiyorum. Birazdan öyle bir küfre başlayacağım ki yani ben bile nasıl bu küfürleri buldum diye şaşıracağım. Çok sevdiğim futbol müsabakasında duyduğum esprili bir küfür vardı. Hakem hakem düdüğünün içindeki nohutu.
Artık söyleyecek hiçbir şey kalmadı bu ülkede. Çok şey var, çok şey söyleyeceğiz. Lafın gelişi kalmadı diyorum ama hayatımda bu kadar utandığım zaman çok azdır herhalde. Gerçekten çok azdır. Bir dahaki programda görüşmek üzere.